Şu anda yayında problem var mı? Evet, az önce kapandı galiba. Yani onu ben de anlayamadım. Bilgisayardan açmıştım aslında. Bu telefonun şarjı yoktu. Evet. O bir parça olarak kalır. Oradan devam edelim biz. Evet, neden bu deprem İstanbul'dan da hissedildi? Balıkesir'deki, Sındırgı'daki deprem dediğimiz yerde. Çünkü normal olarak her yerden hissedilebilir. Altılık bir depremin hissedilme alanı da, yani deprem büyüdükçe daha da yüksek yerde hissedilir demiştim. Öncelikle buraya bakmamız gerekiyor. Yani bölgedeki riski tanımlamamız gerekiyor. Şimdi Sındırgı'daki risk bitti mi? Sındırgı'da bitti belki ama bakın oradaki büyük, bakın bu altılık deprem de aslında sorun değil. Nasıl sorun değil? Çünkü bina yıkılıp insanlar ölmedi. 6.2'lik depremdeki hasar alan binalarda yıkılanlar oldu. Fakat yeni bir bina içinde insanların olduğu bir bina yıkılmadı ve insanlar ölmedi. Böyle düşünebiliriz. Peki risk nerede? Risk Simav fayında. Bakın tekrar söylüyorum. Şu anda Akhisar'a, yani Gelenbe fay dediğimiz Sındırgı'nın daha batısından Akhisar'a doğru, güneye doğru inen fay zonunda, yaklaşık kuzey-güney olan fay zonunda bir risk yok, görünmüyor. Bir ihtimal olarak şunu söylememiz gerekiyor. Bu depremin olduğu yerden Gördes'e doğru giden belki bir fay daha kırılabilir. Yani böyle büyük deprem olaraktan. Yani yıkıcı bir deprem demiyorum. Bakın büyük deprem diyorum. Fakat asıl yıkıcı olabilecek deprem Simav fayında olabilir. Çünkü orada yani 6.5'un üstünde bir deprem riski var. Yani Banaz fayıyla başlıyor bu Simav fay zonu. İşte bu Demirci'ye kadar geliyor sayın, hatta daha ilerisine gelir. Fakat Demirci'de bir deprem olduğu için oradaki arada bir bariyer var gibi düşünebilirsiniz. Çünkü oradaki stres tam boşalmış durumda. Dolayısıyla bu bölgedeki risk şu anda Simav'ın güneyindeki Simav fayında.
Bunu tanımladıktan sonra ikinci konu olarak şuraya geçmek istiyorum. Biraz önce diğer önceki yayında sinirlendiğim üzere İstanbul'a geçmek istiyorum. Şimdi bu İstanbul sorularını biraz da aslında Şener Hoca ile bağlantılı soruyorsunuz. Çünkü neden öyle soruyorsunuz? Çünkü İstanbul'daki depremi bilen adam, depremin nerede olacağını bilen adam ya da büyük deprem olmayacağını bilen adam Şener Üşümezsoy. Şimdi İstanbul'da aynı bu şeye benzer, yani aslında Sındırgı'yla benzer. Çünkü Sındırgı'da deprem olup da İstanbul'da yatalım mı uyuyalım mı diye soranlar oluyordu yani. Fakat güzel bir şey gördüm. Bu benim başlattığım ankette. Hani dün başlattığım ankette muhtemelen çoğunluk İstanbul'dan o anketi cevapladı. Yani çoğunluk, Türkiye'nin çoğunluğu İstanbul'da olduğu için ve beni takip eden arkadaşların da çoğunluğu İstanbul bölgesinden olduğu için ona o şekilde yanıt vermişler ve ben bugün asla, en son ben baktığımda ankete asla eve girmem diyenler sadece %7 idi. %75'i aşağı bile inmedim demişti yanlış hatırlamıyorsam. Tam şimdi sonuçları bilmiyorum. Dolayısıyla da bu güzel bir şey aslında. Yani beni takip edenler olaraktan güzel bir şey. Şimdi İstanbul meselesine şöyle gireceğim. Yani biz hep anlattığımız halde, bak biraz önce söylediğim gibi 6.2'lik depremde İstanbul'da bina yıkılmadı. 100 kadar hasarlı bina oluştu. Paylaşılan kaynaklara göre söylüyorum. Can kaybı olmadı. Şimdi böyle bir İstanbul için risk var mı yok mu? Bunu tabii ki konuşmalıyız. Nasıl konuşmalıyız? Birincisi İstanbul için risk yok. Neden risk yok? Çünkü İstanbul'u <clears throat> dediğimiz zaman İstanbul'u etkileyecek depremler İstanbul'a yakın olan faylar olması gerekiyor. Yani en büyük faylar zaten burada oluyor. Neden orada oluyor? Çünkü Kuzey Anadolu fayı. Şimdi Şener Hoca'nın bugünlerde bahsettiği bu Çınarcık'taki risk mesela, yani şöyle Kuzey Anadolu fayı oraya kadar geliyor. İmralı Adası'na kadar geliyor. Çınarcık Çukuru'nun güneyine kadar geliyor. Yani adalara kadar değil, adaların güneyindeki adaların altındaki şey olarak da, yani haritayı karşınızda aldığınızda da adalar fayı diye veya adalar Prens Adaları'nın altındaki bölgeye kadar geliyor. Kuzey Anadolu fayı oraya kadar geliyor. <clears throat> Kuzey Anadolu fayı riskli bir fay. Fakat adalar fayıyla devam etmiyor. Şimdi buradaki olay şöyle. Şener Hoca'nın bugünlerde de bahsettiği bu 7 nokta diyorum. 1766 depremi, şimdi 1509, 1766 ana büyük depremler var değil mi?
Burada 1766 depremi, hani herkes en son 1766'da oldu, yeniden kırılmıyor dediğimiz yere geliyorum. 1766 depreminde hem bu İmralı'ya doğru giden fay, yani Yalova'ya kadar geldik hep beraber. Yalova'dan sonra Armutlu'dan İmralı'ya doğru giden fay, bir de Çınarcık Çukuru'nun güneyinden giden fay var. 1766'da bunların ikisi de kırılıyor. Fakat 1894 depremi de burada oluyor. Bir de 1964, 63 müydü, 64 müydü, o şey adalar diye depremi diye gösterilen yerde adalarda değil aslında Çınarcık Çukuru'nun güneyindeki bir deprem. Dolayısıyla da Kuzey Anadolu fayının asıl o İstanbul'u etkileyebilecek olan, İstanbul'a daha yakın olan ve daha büyük deprem üretebilecek olan fay 1894'te de kırıldığı için şu anda bir deprem burada beklenmiyor. Peki İmralı Adası'na doğru giden fay ne olur diye soracak olursak, yani burada da bir hareketlilik yok. Nasıl bir hareketlilik yok? Yani burada 99 depreminden sonra ki artçılar o Teşvikiye'ye kadar, Esenköy'e kadar geldi. Ondan sonrası, orası ve ondan sonrasını düşünecek olursak kötü senaryoyu konuşalım. 7'lik bir deprem olur. Yani orada Armutlu'dan İmralı Adası'na doğru giden fay hattında, Teşvikiye'den İmralı Adası'na doğru giden fay hattında 7'lik bir deprem olabilir en fazla. Yani Çınarcık fayıyla birlikte burası kırılırsa en fazla 7'lik bir deprem olur. Bu 7'lik deprem de İstanbul'u etkilemez. Bak şunu bir kere bilmemiz, öğrenmemiz gerekiyor. Sallanmamız, etkilenmemiz değil. Yani etkilemez derken yıkım olur, İstanbul şöyle yıkıldı, böyle, o olmaz yani. Yoksa tabii ki de sallanır. Yani Balıkesir'den sallanan İstanbul, Çınarcık'tan tabii ki sallanır. İmralı'dan tabii ki sallanır. Peki ne olur? İşte burada tabii sadece hani biraz önce kızdığım nokta sadece İstanbul değil. Burada Çınarcık var, Yalova var, Bursa var, başka yerler de var yani, değil mi? Keşke İmralı Adası yıkılsa da İmralı Adası'ndaki barış elçimiz falan ölse yani. Neyse. Siyaset yapıyorum sonra. <clears throat> Ekmek 20 lira dedim diye siyaset yapmış. Siyaseti ön plana çıkarmış oldum bugün. Evet. Burada şimdi Yalova, Çınarcık filan bu şekilde düşündüğümüz zaman bak bir özel bilgi paylaşacağım. 99 depreminden sonra bu bölgelerde çalışmalar ciddi anlamda denetlendi. Yani 99 depreminde zaten çok bina yıkıldı. Çok bina yıkıldığı gibi de burada 2000 yılından sonra özellikle yönetmelik tekrardan değiştikten sonra burada zemin etütleri, ben inşaatları gidip kontrol etmedim, bilemem. Ama ben orada fiziki olarak da çalıştım. Yani Yalova bölgesinde çalıştım. Ve şöyle bir örnek vereyim. Denetleme şöyle, yapı denetim zaten jeolojiyi denetlemiyordu. Halen de denetlemiyor. Raporu denetliyor. Gidip arazide denetlemiyor ama biz orada çalışırken kendimiz bu olayı denetli yapıyorduk. Hatta ben orada çalışırken tek bir firma vardı. <clears throat> Benden öncesini bilmiyorum. Ben 2007, 2006-2007'de orada çalışıyordum. Yani alt depremden 8 sene sonraymışım. Orada çalıştım. Orada biz bildiğiniz her şeyi nizami yapıyorduk, çalışıyorduk. Zemin iyileştirmelerini ona keza. Yani şuraya getirmeye çalışıyorum. Yıkıldıktan sonra şehri düzgün inşa ettiler gibi görünüyor. Yani yapı stoğuna baktığımızda şimdi tabii ki de yine sıvılaşma olan yerler olacak vesaire olacak. Ben tek tek o binaları bilemem. Ama depreme hiç hazır olmayan bir şehir değildir. Yani Yalova olarak düşünürsek. Bunu 99 deprem, 17 Ağustos deprem bölgesi olarak da düşünebiliriz. Hani ben diğer yerleri bilmiyorum. İzmit'te, Gölcük'te, işte ne bileyim Düzce'de, oralarda çalışmadım. Ama Yalova'da çalıştığım için böyle bir örnek söyleyebiliyorum. Yani oradaki çalışmalara biz dikkat ediyorduk ama inşaatı bilmiyorum. Bakın zemin çalışmalarını söylüyorum. Çok kötü yerleri vardı. Zemin olarak <coughs> kötü yerler vardı. Fakat buralarla ilgili de <clears throat> pardon. Buralarla ilgili de önlem alınıyordu. Yani iyileştirme, zemin iyileştirme çalışmaları yapılıyordu. Biz de o çalışmaların bazılarında bulunduk yani. Dolayısıyla da sadece İstanbul olarak düşünmeyip olayı bölgesel baktığımızda yani bu fayın tehlikesi İstanbul için değil, işte Yalova, Bursa gibi daha yakın yerler için düşünebiliriz. Bursa da biraz uzak kalır. Yani sadece Yalova gibi düşünebilir ama işte burada bu faktörü de göze almamız gerekiyor. Sadece depremin orada olması değil, zemin koşulları ve bina koşulları da bunu etkiliyor. Yani yedilik deprem olup yani dünya örneği olarak düşünürsek çok az yıkım olan yerler oluyor. Buradaki yedilik deprem, yani Armutlu İmralı Adası arasındaki yedilik depremin İstanbul'a çok bir etkisi olmaz. Daha çok işte Yalova, Bursa o bölgedeki belki biraz daha oralara yoğunlaşmamız gerekiyor. Şu örneği de önce de söylüyorum. Bakın.
99 depremi 7.6'lık bir depremdi. 7.4, 7.6'lık bir depremdi. Ve İstanbul'da 4500 can kaybı var. Yani 10 milyonluk İstanbul'da 4500. 400 bin değil, 500 bin değil. Sadece 4500 kişi vefat etmiş, ölmüş 99 depreminde. Şimdi aşağıda 7'lik deprem, tamam nüfus çoğaldı bilmem ne, binalar arttı ama binalar da yönetmeliğe göre yapıldı diye. Bunlarla ilgili bunu söylemiş olayım. Bir başka risk neresi? Bir başka risk de yani Marmara'nın güneyindeki iki ana risk. Bir tanesi burası, bir diğeri de asıl buradan daha önemli olan Bandırma Sarıköy fayı. Bandırma ve Sarıköy faylarındaki potansiyel deprem büyüklüğü 7.1. Bu arada Yalova İmralı fayında illa 7'lik deprem olacak değil, 6.5 civarında ama birlikte kırılırsa, yani üzerleyen bir deprem olursa 1984 fayıyla birlikte veya 1766'da fayında kırılmayan kesim zaten kırılacak riskli. Ama 1894 fayında az kırılmış olan yerlerde kırılırsa, yani Çınarcık'la birlikte burası kırılırsa o zaman daha 7 olabilir. Bunu söylemiş olalım. Bandırma Sarıköy fayı ise 7.1. Bu 7.1'lik Bandırma Sarıköy fayının da İstanbul'a öyle çok büyük etkisi olmaz. Yani İstanbul'u yıkacak bir deprem olmaz. Yani şimdi mesela 2020'de Sisam depremi oldu değil mi? İzmir'de de kaç bina yıkılmıştı? 10 kadar, şimdi tam rakam aklıma gelmiyor 23 Nisan geldiği için, ama hani koskoca İzmir'de yıkılan şey belliydi. Yani bina sayısı belliydi. Ve bunlar da zaten işte kolonu kesilmiş bilmem ne böyle şeylerden yıkılmıştı. Yani orada mesela İzmir için bir felaketi düşünmedik ama İzmirliler psikolojik olarak tabii ki etkilendi bundan. Hasarlı binalar fazlaydı. Ama şimdi İzmir özelinde İstanbul'la ilgili şunu söylemek istiyorum. İstanbul'un zemini Antakya kadar kötü değil. İzmir'in Bornova Havzası kadar kötü değil. Ne bileyim yani düşünün, coğrafya derslerinizden aklınıza gelsin. Mesela Çukurova, Seyhan ve Ceyhan nehirlerinin yıllardır taşıdıkları malzemeyle dolmuş, anakaya derinliği çok derinde olan bir yer değil mi? İstanbul öyle değilmiş. Bak İstanbul öyle değil diyorum, bir de miş diyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü 23 Nisan depremi de beklenilen ivme değerleri günü göstermedi. Daha sağlam. Ben bunu zaten söylüyordum. Yani Fatih'teki bir istasyonda yapılan çalışmada yani deprem sismografın olduğu bir AFAD'ın istasyonun olduğu yerdeki yapılan çalışmada işte öyle kötü değerler vermediğini söylemiştim mesela ben daha önce. Bu 23 Nisan'dan önce.
Ve söylediğim gibi yani bina yıkılmadı. İvme değerlerinin beklenilenden düşük geldiğini söyledi AFAD. Kandilli öyle bir rapor yayınlamıştı. Evet yani burayla ilgili de İstanbul'la ilgili de bunları söyleyebilirim. Yani sürekli sürekli İstanbul çıkıyor. Hani öyle demişti Şener Hoca, böyle demişti ama artık böyle diyor filan değil. Şener Hoca zaten risk adalar fayında çok çok pardon. Yani bu telefondan açtım. Bu sefer de bir arama geldi. Oradan şey gitti. Şimdi problem yok sanırım. Beni duyabiliyor musunuz? Şimdi problem var mı? Yani dün yaptığım yayını koyamadım. Canlı yayın açtım ama koyamadım. Bugün de bu problemler oluyor. Şimdi problem var mı? Duyabiliyor musunuz beni? Lütfen yazar mısınız şu sohbette? Beni duyabiliyor musunuz?